Selamun Aleyküm. Yunus Emre'nin La ilahe illallah'taki olan gücünü gösteren ilahisi. Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi, dört kitabın manası La ilahe illallah. Taştı rahmet deryası, gark oldu cümle asi, dört kitabın manası La ilahe illallah, la ilahe illallah. Kitaplarda yazılı, gönüllerde gizlidir, söylenecek söz budur, la ilahe illallah. Kitaplarda yazılı, gönüllerde gizlidir, söylenecek söz budur, la ilahe illallah. Cennetten çıktı Adem, dünyaya bastı kadem, bunu der idi her dem, la ilahe illallah. Cennette çıktı Adem, dünyaya bastı kadem, bunu der idi her dem, la ilahe illallah. Erenlerin kılıcı arşa çıkar bir ucu, her dertlerin ilacı, la ilahe illallah. Erenlerin kılıcı arşa çıkar bir ucu, her dertlerin ilacı, la ilahe illallah. Budur esmanın hası, siler kalplerden pası, ismi azam duası, la ilahe illallah. Budur esmanın hası, siler kalbinden pası, ismi azam duası, la ilahe illallah. Erenlerin burağı, yakın eder ırağı, arşın kürsün direği, la ilahe illallah. Erenlerin burağı, yakın eder ırağı, arşın kürsün direği, la ilahe illallah. Gönülleri bol eyler, dağı taşı yol eyler, sultanları kul eyler, la ilahe illallah. Gönülleri bol eyler, dağı taşı yol eyler, sultanları kul eyler, la ilahe illallah.
Yunus bunu der idi, yanar dilde aşk odu, Mevla'nın güzel adı, la ilahe illallah. Yunus bunu der idi, yanar dilde aşk odu, Mevla'nın güzel adı, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İlahileri dinlerken söyleyene değil, söylenene bakın. Yunus Emre'nin bu bir irşad, insanları irşad için söylenmiş ilahilerdir. Selamun Aleyküm.